Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Tek Block'un 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber iş güç yapacağız. Yani bu kadar. Aşağıya mı düştü? Aferin. Aferin bana. Onu da kırayım. Nazar çıkartıyoruz. Bölümün başında. Sıkıntı yok. Balkan bakları gereksiz. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şeyi sorun etmiyoruz. Umutcan uyuyalım. Herobrine'i bölümümüzden çıkarttık Onur'u. Zaten geçen bölümde görmüşsünüzdür. Umutcan blokların her şeyi koy sandığa. Bak unutma bunu. Bir creeper geliyor Onur gibi her şeyimiz gidiyor sonra. Şunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Başka var mı? Tamam, tamam. Güzel. Güzel. Bayağı çıktı. Şunu da alalım.
Bunlar sandık koy.
Aynen, sandığa sandık koyduk. Bunu biraz daha büyütüp yukarıda bitireceğim. Hala çoğunuz anlamamış olabilir. Ya da bazılarınız. Çünkü artık ne çıktı?
Ayı.
Bağırma. Oha, kutup ayısı. Kutup biyomundayız demek. Saklasam mı bilmiyorum. En son kutup ayısıyla hiç iyi anılarım yok. Buraya bir flash bellek koyardım ama montaj bilmiyorum. Keşke bilsem. En son kutup ayısı beni dünyadan aşağıya 3 kere attı ve bütün eşyalarım gitmişti. Onun yüzünden suyu kapatmıştım. Çok kötü anılarımız var. Umutcan. Bence at.
Tamam, attım.
Çoğu kişi bunu sevmeyecek ama yapacak bir şey yok. Umutcan karo kürekle kır.
Kürek. Evet. Kürek.
Çoğu kişi cani diyecek. Ama arkadaşlar cidden saklayacak yerim yok ayıları. Belki birkaç tane daha çıkarsa şuraya bir yere yer yaparım. Ama şu anda cidden vaktim yok. Bence burada bitirelim. Ya da iki kat daha çıkalım. Sonra bitirelim.
Buz. Buz.
Umutcan sence buradan biri düşse ölür mü? Ölmesi amacımız değil.
Buz.
Ölmesin istiyoruz. Ha.
Buz. Ne çıktı?
Ne?
Ne sevdiğim Mahmut? Kurt Mahmut.
Dur! Umutcan öldür onu, öldür onu. Tavukları kesecek.
Git.
Çabuk öldür.
Hayır git.
Aa, kapat sandığı.
Tavuklarımızı öldürüyor onlar.
Evet.
Umutcan dur.
Can gibi.
Dur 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 dur, geliyorum geliyorum. Sakın hiçbir şey yapma. Öldür. At aşağıya at. At. Çok da umurumuzda. Onlar bizi ne yapıyor?
Evet.
Umutcan kapattım arkanı. Bak merdiven koydum.
Allah.
At. Umutcan arkanda merdiven var bak. Bak Umutcan.
Hı.
Merdiven var. Bundan sonra böyle çık, tamam mı? Hayvanlar merdivenden çıkamaz diye biliyorum. Bir de bloklarını koysana artık ya.
Hı.
Umutcan koysana.
Bir de ağırlık vardı orası.
Bloğum kalmadı. Şuraya koy açtığım sandığa. Tamam, kar güzel. Ya da karları dekoratif de kullanırız.
Allah'ım.
Hadi Umutcan. Bu kadarcık mı?
Bu kadarcık bulabilirim. En fazla.
Tamam, daha fazla biriktir.
Tam bayağı bir biriktireceğim.
Alt sandıkta. Sıkıntı yok. Olabilecek şeyler. Sorun yok.
Zümrüt. Tamam. Bir şey de kaldım. Bu zümrüt çıktı.
Tamam, çok güzel.
Zümrüt ne? Lapis lazuli.
Umutcan.
Lapis lazuli.
Dur, bir şey deneyeceğim. Buradan düşsek ölür müyüz? Umutcan bütün eşyalarımı bırakıyorum. Bakalım buradan düşünce ölecek miyim?
Belki ölmezsin ya. Ama ölebilirsin de çok çok ölüm yer.
Umutcan bir baksana. Tam böyle bir kalp falan kalması gerek. Galiba 27 blok mu ne diye biliyorum. Fazla yüksek yapmışız. Birkaç blok alçaltacağım.
Lapis lazuli buldum yerden.
Bana çabuk şey lazım.
Ne?
Kazma. Taşlar nerede? Burada. Çekil.
Bu bana kar yerine de geçtik değil mi?
Biliyorum evet. Şu üstten bir tanesini kıracağım. Tam böyle yarım kalp bir kalp kalması gerek. Son vuruşu biz yapacağız çünkü. Servet çıkaracağız ileride. Bu sayede daha fazla şey kazanacağız. Zaten A'da loser, P, yani yanlış anlamayın, portakal olan İngilizce'deki. İngilizce bilmeyenler şimdi küfür etti demesin. P, A, bak yazılışını yazayım. Okunuşu şey, anladınız. Peach böyle. Hop. Yine öldüm. Şuraya koyayım.
Bu çok seveceğim bir şey buldum.
Ne?
Lapis lazuli.
Tamam. Ölmememiz gerek böyle. Bir kalp falan kalacak.
Çok verimli bir şey olmayacak bu. Nasıl verimli olduğunu da ben de çok bilmiyorum. Sadece denemelik böyle. Acaba. Hop. Tamam. Tam yükseklik yarım kalp kalıyor. Çok güzel. Ama ben öleyim. Çünkü can kalmadı. Şimdi ben yemek yemem bunun için.
Git ona.
O annemle. Evet, saldırılar bizi bırakmıyor. Hiç sorun yok. Tam yarım kalp kalma yerini buldum. Burası. Buradan düşünce bir zombi yarım kalbi kalıyor. Şimdi ya da bu kalsın. Hayır, bu değil.
Git git. İstemem onu.
Evet, onu at. Tavuklarımızı yiyor.
Evet.
Şimdi aklımdaki şey nasıl olacak biraz düşünmem gerek. Hiç düşünmedim. Bize kum gerek. Sınırsız su gerek bunun için. Evet. Umutcan, suyumuz var mı?
Daha vardı. Vardı da.
Hayır, kum lazım. Kum var mı hiç? Çıktı mı? Kum çıkana kadar bu sistemi kullanamayacağız. Kullanabiliriz ama verimli olmayacak. Hiç verimli olmayacak. Bir de şuraları da kapatmamız gerek. Ah.
O git git. Ya bana yerim ağlıp basar.
Ben ışık gelmemesi için yapıyorum bunu.
Git.
Üst kata gelmeyecek ışık alttan. Ama gelir.
Mutfak çıkıyor ve kum şey çıkıyor.
Kum çıktı mı?
Yok. Bir tane kaf. Ha. Bir de buz çıkıyor.
Tamam, sıkıntı yok Umutcan.
Atayım mı o köpeği?
Kemiğimiz yok. Yapacak bir şey yok Umutcan.
O zaman
Atmasak da olur ama evcilleşmediği için hayvanlara saldırıyor. Koyunlarımıza saldırıyor.
evet.
Kemik olsaydı evcilleştirirdik. Bize cani demeyin, bizim suçumuz değil. Onlar kaşınıyor. Biz mi diyoruz onlara bizim hayvanları öldür, ben de seni aşağıya atayım.
O hayvanlar bizim için daha değerli şu anda.
O git. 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 Toplamıyor.
Toprak yemez. <laughs> Toprağını ağzına mı aldı?
Evet. Ya.
Umutcan, buradan düşünce tam yarım kalp kalıyor.
Bu ev bir krem kır desem.
Küreğin mi?
Hı.
Tamam, yapıyorum.
Ve kar var burada.
Gel Umutcan, yaptım.
Bu inşallah kar.
Eşyalarını koymayı unutma.
Bu inşallah kum çıkar ya, değil mi?
Evet, eşyalarını koy.
Hı.
Du, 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 du.
Bu inşallah kar.
Bize acil kum lazım ya.
Ancak
Sınırsız su yapacağım.
bu anca ben bir tane ses mi duydum garip?
Bilmiyorum. Umutcan koy eşyalarını.
Hepsini koydum. Ne fazla varmış ya, değil mi?
Evet. Bunları hep alalım. Taş da kullanabiliriz ama taş lazım. Umutcan şu blokları koyayım sonra uyuyalım, tamam mı?
Tamam.
Kırsan.
Hadi mi?
Şimdi kaça kaç olsun? 3 burası, burası da 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Altın, yes. Demir ve
Burası da 1, 2, 3. Şu anda 3. Her taraf. Burayı 4, 5, 6, 7'ye falan çıkartmamız gerek. Balkabağı kullanabiliriz aslında blokları. Bloklarımı aşağıya attım. Burada 4 oldu. Şimdi her tarafı 4 yapacağız.
Hadi git, git. Git ya küçük git, kafamı döndürüyor. Git ya bu fırat. Aç.
Umutcan vuramıyorum.
Trap yapıyor.
Niye vurulmuyor? Hadi Umutcan gel yatalım.
Ya duruyor.
Hala ölmedin mi? Gel.
İçinden kav çıktı.
Eşyalarını koy Umutcan. En üstteki sandığı. Ne kadar çok kar var ya. Bunları kullanabilirim.
Bu 100 tane taş olacak. Şunda.
Evet. Demir farmı da yapacağım.
Al bu kaldı demir.
Umutcan bak bir yukarıdan atlasana. Bir yukarıya çık atla. Hayır.
Cupapi
Atlamak istemiyor. Az önce 4 parmak oynadım. Parmak Minecraft'la oynanamaz. Tamam, 2 parmağa devam.
Samet.
Sol baş parmağı. Bakıyorum.
Bir şeyler yakar.
Dur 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 bakacağım. Bekle bekle bekle.
Bu.
Şuraya da bir tane merdiven.
Bu bir tane bak ne? Bak.
Tamam bekle. Şuraya merdiven yapıyorum. Gerçi buradan çıkılabiliyormuş. Bakıyoruz. Bu mu?
Hı?
Çok da iyi değilmiş ki. Kamp ateşi. Olsun. Güzel. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Buraya kamp ateşi koysak. Gerçi aynı şey yüksekten düşmeyle. Saçma. Koy gitsin.
Belki bir şeyler yakabiliriz değil mi?
Aklıma bir şey geldi. Hayır ya. Şimdi burayı kırmam gerek. Bunlar aşağıya düşüyor herhalde.
Yes!
Ne çıktı?
Iy, bir şey be.
Oo çok güzel. Tamam Umutcan. Al onu.
O bir tane garip bir şey.
İlk defa bu arada bu kadar geliştik. Daha buradan sonra ben hiç oynamadım.
Altın elma güzel güzel. İsim
Bunu biraz yükseğe yapacağım.
ya kayıtlar değil mi?
Hı hı.
Bu taşlar ne?
Bekle. Ne taşı?
Ulan 1000 tane taş var.
Umutcan ha, ben atıyorum. Umutcan onları sandığa koysana. Yok olmasınlar.
Bu sakın eşya atma.
Ben atmıyorum Umutcan, kırıyorum.
Aleve.
Altını kırıyordum.
O çok kötü bir şey, sakın yapma.
Bütün bloklar gidiyor ya. Umutcan kurtarabildiğini kurtar. Ya gitmeyin.
O şekilde Hiçbir şeyini koymadım.
Dur Umutcan koymasan.
Koy. En iyisi. Koy.
Tamam Umutcan, ben iksir yapmayı biliyorum. Bırak onları.
Bu bir tane de tanesine iksi 4 verdi.
Tamam Umutcan. Her şeyi at bana. At bana iksirle ilgili. Ben sana bir iksir yapayım şimdi. Bu iksir sana kendisi mi verdi oyun?
Ha.
Zayıflık iksirini.
Olur.
Aa, altın elma da var. Herhalde bize Umutcan zombi köylü verirse sakın öldürme, tamam mı?
Tamam.
Zombi köylü verirse öldürme. Kesin zombi köylü verecek. İyileştirme eşyaları var burada. Dur o zaman bot yapalım. Gündüz verirse ölür.
Evet.
Şurada bir tane bot yapalım. Büyücü mü geldi?
Ya.
Kim iksir attı?
Ben değil.
Bir sesler geliyor Umutcan bak. Umutcan alanını genişletiyorum. Bak zombi köylü gelirse sana nereye koyacağını göstereceğim.
Yerleri kırıyorsun ama. Tamam.
Ya şu taşları kullanıyorum artık ya. Bak Umutcan zombi köylü gelirse bak burada bot var. Bu bota bindir onu, tamam mı? Umutcan kim büyü atıyor?
Ben değil.
Eğil bu arada.
Tamam.
Bak zombi köy... Dur kırma hiçbir şey. Bak yine büyü geldi. Sen de duyuyor musun sesi? Ölmedin değil mi? Özür dilerim.
Asla ölüyordum ben.
Bak Umutcan direkt bu botun arkasına gel. Tamam mı? Bota binsin. Ha.
Ben şöyle mi kırıyordum?
Evet.
Evet.
Umutcan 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 bak. Sana ne yapacağını göstereceğim. Bak bak bir bak bir bak. Zombi köyü gelirse zıpla buradan buraya geç. Zombi köylü bu tekneye binsin, tamam mı? Bana söyle, tamam mı? Kırma sakın hiçbir şey. Sadece söyle. Gelirse. Ben çaresine bakacağım onun. Nether yumruları sende mi? Bendeymiş. Bunu koy. Yedi bu bunu. O gitmiyor değil mi süresi?
Yeah.
Sadece iksir yaptıkça gidiyor.
Aa, şişe gelmiş. Şişe gelmiş. Umutcan, Umutcan, sınırsız su.
Uğur, Uğur, sen benim var.
Tamam, demir şey yap. Umutcan, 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 bak şimdi sana sınırsız su yapmayı göstereceğim.
Nasıl?
Demir lazım. Demir, demir, demir. Tamam var.
Bu bana tam sana atacaktım ha.
Dur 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 dur. Kazan. Koy şuraya kazanı. Kova lazım. Kova vardı. Tamam Umutcan, bak şimdi. Arkadaşlar iyi bakın. Buradan şişeyle buradan su alıyoruz. Sonra bu kazanın içine dolduruyoruz. Şöyle. Ay, koyalım. Bu kazan doldu. Şimdi bundan kova alıyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Artık sınırsız suyumuz var burada. Sınırsız suyumuz var. Tamam Umutcan, artık çok iyiyiz.
Evet.
Bak zombi köylü gelirse oraya koy, tamam mı?
Bu yok ki gelirse ben ne yapacağım?
At. <gasps> Ölüyordum. Bloklarını koymayı unutma.
Bu bana bir tane daha kasma yapılabiliyor şu anda ve kasmanca az.
Tamam Umutcan, yine eşyalarını koy.
Dur. Demiri de koyayım. Hop. Bu bence bir şeyler al. Yoksa koyamayacağım.
Umutcan tamam, diğer sandığa koy.
Dur.
Hı.
Bak. Bak harflerim var. Limit az ya, daha çok oldu.
Tamam. Tamam.
Bu kum çatladı.
Yok yok. Dur Umutcan, yarım kalpte ölmesinler. Direkt düştükleri gibi ölsünler. Bu bölüm biraz daha uzun sürebilir. Onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Diğerleri hep 20 dakika oluyordu. Tamam, iyi ki kazmam var. Bu Umutcan'ın eski kazması galiba.
Yes be.
Buradan bunu tutunabilir miyim? Çok güzel. Ya neyim ben ya?
Yerden mi yapmışı?
Procu muyum? Şimdi buradan atladığımda bakalım ölüyor muyum? Evet ölüyorum. Full kalptim galiba. Çok güzel. Her şey istediğim gibi gidiyor şu anda. Koy blokları.
Diğer sandığa koymam lazım.
Bana bir sürü blok lazım Umutcan. Çok fazla.
Burada.
Ya dur şu karları birleştireyim ya. Ne oldu?
Uy. Bu bak ne oldu. Bak bir tane şey koydum, bir tane daha koydum.
Umutcan yan yana durmuyorlar. Yani birbirlerine bakmıyorlar.
Ne sandığa? Olsa bu.
Umutcan artık daha az yer kaplayacak karlar.
Bu bak bir tane daha yangın bu.
Tamam bekle. Umutcan sandığı boşalttım bu arada. Hani bir tane çok dolu sandık vardı ya bak. Artık dolu değil o kadar.
Evet.
Akşam oluyor.
Yes, yerden buldum ben. Yani o neydi? Ha, yapıştır.
Umutcan azıcık sesli konuş. Duymuyor arkadaşlar.
Hep lapis lazuli.
Hadi Umutcan yatalım. Ne çıktı? Dur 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 bakıyoruz.
Yüsak kaf.
Kar mı?
Evet. Kav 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 kav.
Neyse. İşimize yaramaz. Ama dursun.
Bu kalp çıkarsa güzel bir şey çıkıyor yani.
Hı hı. Bu arada şimdi büyük ihtimal yeni level'a geçeceğiz. Ve 4. bölüm gelecek. Biraz daha. Gerçekten yoruldum. Şu anda 3. bölüm bu. Siz büyük ihtimal bunu bir gün, 2 gün, 3 gün aralıklarla izliyorsunuz. Ben çünkü öyle yayınlayacağım okul zamanı izleyebilmeniz için. Ama şu anda hepsini aynı gün yapıyorum. Tarihe bakın. Kaç? 20 Kasım. Şu anda siz bunu izlediğinizde belki Kasım bitmiş de olabilir. Kasım'ın 25'i, 26'sı da olabilir. Ben şu anda bu 3. bölüm. 3 bölümü de ard arda çekiyorum ve artık gözlerim ağrıdı. Cidden. Dur, daha bir kat daha çıkmama gerek yok. Sırf siz videosuz kalmayın. Uzun zamandır video atamıyorum diye yaptığım şeylere bak. Yani bir like atıp abone olmayı bana çok görmeyin. İsterseniz 4. video ile 3. videoyu kıyaslayın. Bakın 15.46 saat. Büyük ihtimal 15.50 60'ta diğer videoya başlayacağız. 4. partı. Büyük ihtimal 5'i de yaparım, sonra bırakırım. 6'yı da yarın yaparım. Ay ay. Çok yordu bu şey. Gerçekten çalışmazsa üzülürüm.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Ve 4.
3. 1, 2, 3, 4. Bu iki tarafı büyütmem gerek. Çok sağ ol. Boş verdiğin için. Uçan bloklar.
Dur. Şu lapis lazuli koyayım. Oh. Ne oldu, ne oldu?
Kar da kullanabilirim ama kar beni korkutuyor. Üstünde can doğmayabilir. Hadi Umutcan. Bu kadarcık mı? Hiç taş yok mu? Ha?
Tamam. Oh.
Aklıma bir şey geldi Umutcan gel. Umutcan gel. O makineyi boş ver. O makine artık
Dur, toprakları koyayım.
bizim için önemli değil. Bana toprak lazım. Toprak ver.
Bu bak şu
Tamam.
alttaki.
Hiç tahta yok değil mi buralarda?
Hı.
Ver şu lav kovasını. Neredesin? Şimdi hangisiydi?
Dur, benim bir şeyim kırılıyor.
Umutcan kendine yapabilir misin ya?
Hı.
Buraya su mu gelecekti, lav mı? Fark ediyor mu ki? Dur, burada böyle olacak. Tahta var burada. Allah'ım inşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur, amin.
Doğru yapıyorum ama böyle olacak. Hayır, böyle olmayacak. Bu böyle olacak. Bu burada olacak. Evet Umutcan gel. Gel artık blok. Gel Umutcan. Şurayı kır. Gel sana taş kazma yapayım.
Bu taş
Taşım yok.
Dur bir tane kıracağım.
Tamam. Al Umutcan. Bu kazma kırdığına kadar kır. Birleştir kazmaları istiyorsan. Hadi kır.
Bir tane şey oldu. Kürek, kürek, kürek.
Ya da Umutcan ben taş kırayım. Sen de o blokları kır, tamam mı?
Kürek nerede?
Bilmiyorum.
Boşta alanları büyütelim ya.
Arkadaşlar ben biraz böyle taş kırayım geliyorum.